Atıştırmalığın sağlıklı olanı olur mu? E, olur tabii. Peki atıştırmalıkla ara öğün arasında fark var mıdır? Tabii ki vardır. Atıştırmalık ya da abur cubur diye nitelendirdiğimiz şeyin zamanı ve miktarı belli değildir. Ara öğünün zamanı ve miktarı bellidir. İşte canınız abur cubur istediğinde, saçma sapan bir şeyler atıştırmak istediğinde onların yerine koyacağınız sağlıklı şeyler biraz sonra size anlatacağım YouTube videomuzda var. Bizimle kalın, izleyin, notlarınızı alın. Aynı zamanda da abone olmayı unutmayın. Çıngırağımızı işaretlemeyi de unutmayın ki yeni videolarımız başladığında sizleri haberdar edelim. Başlıyoruz. Bunca yıllık meslek hayatımda danışanlarımla yaptıkları diyetlere dair sohbetlerimizde en sık rastladığım mazeretlerin başında gelir gece atıştırmaları. Hepsinin bir gece atıştırması vardır ve ona bağlı olarak da tabii ki bahaneleri. Derler ki, Taylan Hanım, ben bütün gün boyunca çok düzgün yaptım programımı. İnanın akşam yemeğimi de yedikten sonra hiç iştahımda bir problem yok, yoktu. Ne zaman ki ayaklarımı uzattım, başladım televizyon seyretmeye ya da rahatladım. İşte o anda aklımdan binlerce şey dolaşmaya başladı. Dolapta kalan kurabiyeler olabilir bunlar. İşte o an için bir tatlı olabilir. Eğer tuzluyu seviyorsanız bisküviler olabilir, biraz ekmek peynir olabilir gibi gibi gibi. Ya da kavanozda kaşıkladığınız şeyler. İşte bu gece atıştırmalıkları bizim ne yazık ki sağlıklı beslenme sürecine geçtiğimizde bizi yoldan çıkartacak ve çıkarttığı zaman da o süreci çok ciddi zedeleyecek şeylerdir. Bazı şeyler koymalıyız ki o gece atıştırmalıklarının yerine ne yardan ne de serden vazgeçmeden bu süreci tamamlayalım. Peki nedir bunlar? Bunları nasıl yapmalıyız da e, rahat etmeliyiz? İstiyorsanız size güzel güzel anlatayım. Birincisi yeşillikler. Benim en fazla kullandığım can kurtaranların başında gelir yeşillikler. Mevsimine göre bu göbek marul olur, roka olur, tere olur, işte baby ıspanak olur. Hazırlayın, tertemiz yıkayın, koyun önünüze. Eğer ekşi tadı seviyorsanız ve tuzlu tadı seviyorsanız üstüne bol limon sıkın, pul biber koyun. Tuz kullanmıyoruz biliyorsunuz, vücudumuzda su tutacaktır. Bunu o şekilde hazır edin. Canınız tuzlu bir şey yemek istediğinde elinizin altındaki bu atıştırmalık sizin için mükemmel bir e, doyurucu ve neredeyse sıfır kaloriye yakın bir atıştırmalık olacaktır.
Kesinlikle ve kesinlikle bundan uzak durmayın. Yani birinci gece atıştırmalığımız yeşillik tarzı atıştırmalıklar. Önerim göbek marul, önerim bol limon ve pul biber. İkincisi yağsız tuzsuz patlamış mısır. Şimdi sizden şöyle tepkiler duyar gibiyim. Aa yok canım artık o kadar da mı Taylan Hanım? Olur mu bu? Ne kadar yiyeceğiz? Bu kadar mı? Hayır, istediğiniz kadar yiyeceksiniz. Neden? Biz normalde mısır veriyor muyuz sizlere? Sağlıklı beslenme sürecinde vermiyoruz. Ne yapıyoruz? Patladığı zaman mısır moleküler yapısını değiştiriyor. Sadece posa olarak e, yer alıyor. Ama siz içine bunun tuz ve yağ koyarsanız çok masum olmuyor ve masumiyetini kaybetmiş oluyor. Ne yapıyoruz? Biz bunu yağsız ve tuzsuz mısır patlatma makinelerinde patlatabiliriz. Eski bir tencereniz varsa onun içinde patlatabilirsiniz. Ve bu hazır olduğunda önünüzde sadece posa değeri olan bir şey oluyor. Ben buna ne yapıyorum biliyor musunuz bir de? Acı sos koyuyorum. Acı sos koyduğunuz zaman o acı sos zaten sizin belli bir süre sonra yemenizi engelliyor. İşte yine bu tuzlu severlerden e, sizlere önereceğim güzel bir e, ara öğün. Bunun yerine mesela e, kara buğdayı patlatan danışanlarım da var. Kara buğdayı da patlatıyorlarmış. Islatıp biraz e, suda. Onu da ısı etkisiyle eski bir tencerenin içinde patlatıp yine bu şekilde yiyenler var. Ama benim yani o bunun kadar doyurucu olacağını zannetmiyorum. Önerim organik satılıyor. Organik mısır alın. Kendiniz evinizde yağ ve tuz kullanmadan akşam yemeklerden sonra özellikle tuzlu tadı seviyorsanız koyabilirsiniz. Eğer tatlı tadı seviyorsanız tarçınla yiyebilirsiniz. Üstüne tarçın koyun. Mis gibi bir gece atıştırmalı olur tatlı yerine. Gelelim salatalığa. Salatalık, salatalık türevi mesela kereviz sapı yine çok güzel bir atıştırmalıktır. Çok düşüktür kalorisi. Aynı zamanda içinizi ferahlatır. Aynı zamanda hemen doyuruverir sizi. Yine elinizin altında olsun. Salatalığınızın altına şöyle şu kadar e, limon suyu koyarak ve yine pul biberle tatlandırarak salatalığı yine çok sağlıklı bir gece atıştırması olarak evinizde barındırabilirsiniz. Şimdi mantar. Mantarı çiğ de tüketebilirsiniz. Çünkü mantar oldukça düşük kalorili bir yiyecektir. Ya da mantarı şöyle ortasını çıkartıp içinin boşalan yerine şu kadarcık bir light bir peyniri minik minik küp küp kesip koyup fırınlayıp üstüne de pul biber koyup yine elinizin altında tutabilirsiniz.
Bakın dikkat ederseniz elinizden geldiğince hiç tuz kullanmayıp tuzlu ve ekşi tada yönelik ara öğünler ve atıştırmalıklar veriyorum size. Çünkü gecenin o saatinde tuzlu ve ekşi tada yönelik atıştırmalıklar yediğinizde bir sonrası istenmeyecektir. Yani bir sonra devam etme istenmeyecektir ama yine de size bir tane tatlı atıştırmalık önerim de olacak, merak etmeyin yani bunu çok sevenler için. Dolayısıyla bu bir mantar mesela. Mantarı bu şekilde yapabiliyoruz ya da sadece fırınlayarak da yapabilirsiniz. Hiç içine peynir de koymadan. Kabak yine aynı şekilde kabağı kesip yapabilirsiniz. Veya tatlı patatesi kesip yapabilirsiniz. Ama tatlı patatesi çok fazla tüketmemenizi öneriyorum. Belli oranda yiyecek. Patlıcanı kesip yapabilirsiniz ilerleyen günlerde. Yani herhangi bir sebzeyi üstüne tuz ve yağ koymadan fırında kurutacak şekilde e, suyunu alıp istediğiniz gibi çerez gibi tüketebilirsiniz. Ama benim size önerim en iyisi mantardır. Kırmızı biber. Bakın neden kırmızı biber var da havuç yok? Evet, havuç da böyle yapılacak bir atıştırmalıktır ama havucun glisemik indeksi çok yüksektir. Dolayısıyla havucu biz atıştırmalık olarak kullandığımızda kendimize faydadan çok zarar sağlayacağız. Ya, kırmızı biberleri böyle yapın, kesin. Yine altına limon suyu koyun. Eğer illa da böyle daha farklı bir tat duymak istiyorsanız biraz karabiber ve içine zerdeçal ekleyin. Onun içine batırarak yiyin. Yine farklı olacaktır. Ya da yoğurdu inceltin. Yoğurdun içine nane, dereotu ve pul biber koyun. Onlara ister kırmızı biberinizi, isterseniz salatalığınızı ya da kereviz sapınızı batırarak da yiyebilirsiniz. Bunların üçü de harika atıştırmalıktır. İşte e, en e, köşede sakladığımız tatlı atıştırmalık için bir öneri. Şimdi evde e, fıstık ezmesi yapmasıyla yapmakla ilgili bir sürü videolar var yine e, YouTube kanallarında. Onları izleyerek elinizin altında bulunan bir fıstık ezmesi yapın. Ama fıstık ezmenizin içine deniz tuzu koymanız gerekiyorsa minimum koyun. Şeker hiç koymayın. Şeker yerine pekmez koyun ya da hurma koyun. O şekilde hazırlanmış bir fıstık ezmeniz olsun. Ve bunu yerken de e, bence küçük küçük kavanozlarda depolayın ki o kavanozu bitirmek gibi bir sisteminiz varsa en azından küçük kavanozu bitirirsiniz. Öyle kendinizi korumaya alabilirsiniz. Bu fıstık ezmesinden bir yemek kaşığı kadar alıp yeşil elmanızı, burada ben böyle dilim dilim böldüm ama bundan daha küçük parçalara ayırın. Yarım yeşil, yeşil elmayı ve bunu uzatarak yerseniz, üstelik de yeşil elmaların üstüne tarçın dökerek yerseniz çok güzel bir tatlı tada yakın atıştırmalık olacaktır. Yine benim yaptığım başka bir tatlı tada yönelik bir atıştırmalık da ayvadır. Ayvayı dilim dilim kesin, fırın tepsisine koyun. Üstüne güzelce tarçın ilave edin. Onu on dakika ile on beş dakika arasında pişirin.
Pişirdikten sonra çıkartın, soğumasını bekleyin ve ayvayı, e, kakaoyu çok azıcık böyle sulandırıp ona batırarak ya da üstüne kakao dökerek yediğinizde ciddi anlamda yine tatlı tadınızın çok masum bir e, yiyecekle giderildiğini göreceksiniz. Son tatlı tada yönelik atıştırmalarımızı da söyleyeyim size. Kırmızı elmayı aldınız, kabuklarını soydunuz, küçük küçük doğradınız, üstüne bol tarçın koydunuz, fırına attınız. Fırından çıktıktan sonra sıcakken üstüne azıcık tahin, bir tatlı kaşığı ve bir tane cevizi döverek üstünde gezdirdiniz. Harika olacağına inanıyorum. Mevsimine göre bunu bal kabağıyla da yapabilirsiniz. Yine çok güzel olacaktır. Gördüğünüz gibi illa da sizi yoracak, yaptığınız sistemi sabote edecek, bes-, e, girdiğiniz sağlıklı ve düzenli beslenme alışkanlığını geri durduracak hiçbir şey yemedik. Bunlara ay aman Taylan Hanım, bunların tadını biliyorum ben, bunları yemesem de olur, hiç, hiç yemem daha iyi bakışıyla bakmadan hiç yoktan iyidir, benim sağlıklı beslenmeme geçişte bunlar doğru bir süreçtir gözüyle bakarsanız sonucun çok daha iyi olacağına inanıyorum ben. Çünkü kolay değil, bir yola çıkıyorsunuz ve bu yolun sonunda sadece bir gün içinde yaptığınız bir iki saatlik yanlışlar yolunuzun uzamasına neden oluyor. Gelin beni dinleyin, bunları hayatınıza geçirin. Çok mutlu olacaksınız, çok huzurlu olacaksınız, çok sağlıklı olacaksınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.